Burada iki M formülü, iki M kuralı var. M'nin birisi maske ise birisi sosyal mesafe.
Mesafe.
Bunlar ikiz kardeş. Ama tek yumurta ikizi ve bitişik ikizler. Ayıramazsınız. Ayırdığınız anda birindeki kalp, öbüründe böbrek kalır, yaşayamazlar. Onun gibi maskeyi mesafeden, mesafeyi maskeden ayırmayacaksınız. Arkadaşınızla yürüyorsanız, pazara gidiyorsanız veya bir markete alışverişe giriyorsanız her ne ise bu mesafeye dikkat edeceksiniz. Biz burada hatalıyız. Buna dikkat edeceğiz. on birinden sonra hele hele A V M'ler açacak filan deyince her şey bitti zannetti halkımız. Arkasından şanssız bir şekilde, hiç beklenmedik bir şekilde, e, tabii ki Futbol Federasyonu Başkanımız Sayın Nihat Özdemir de böyle bir düşünceyle açıklamış olmamalı bunu. Ama ikisi birbiriyle üst üste gelince aha da maçlar başlıyor. İşte A V M'ler de açılıyor. Tamam, bitti. Hadi çıkalım.
Berberler, kuaförler de açılıyor.
Berberler, kuaförler açıldı, açılıyor. E, yaşlılara da zaten izin çıktı filan. Bir anda böyle bir gevşeme dalgasının içinde ezilir kalırız. Biz akıllı milletiz. Baştan böyle görürüz. Ben yüce halkımıza güveniyorum. Bizi mahcup etmeyeceklerini, kendilerini sıkıntıya sokmayacaklarını biliyorum.